Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Maalesef son 2 senede pandemi dolayısıyla cemiyetlerimize faaliyetleri durgunlaştı. Bundan dolayı biz Herne 2 Gençlik Teşkilatı olarak bir sunum yarışması gerçekleştirmek istiyoruz. Yarışmamızın ismi Genclik Sunum Yarışması. Kurallar basittir. Katılımcılarımız 16 ile 25 yaş arası olması gereklidir. Sunumlar sadece Türkçe dilinde olacaktır ve en fazla 10 dakika sürmelidir. Videolarımızın konusunu siz belirliyorsunuz değerli yarışmacılarım. Ardından kayıtları Google Drive linkimizden bizlere ulaştırıp bir jüri heyetinden değerlendirilecektir. Son gönderme tarihi 11. ayın 30'u 2021'dir. Dereceye giren katılımcılarımız için hediyelerimiz olacaktır. Her dereceye giren yarışmacımız bir adet el yapımı kalem ve diploma alacaktır. Ayrıca birinci olan 250 euro ve ikinci olan kardeşimize 50 euro verilecektir. Bu yarışma ile gençliklerimizin kaynaşmalarını umuyoruz. Herhangi sorularınız için bize WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Selam ve dua ile Herne 2 Gençlik.